Herkese merhabalar. Los Gezginos'un yeni videosundan hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Yanımda sevgili dostum Burak var. Bu sefer size farklı bir karavanı tanıtacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz, alışkın olduğunuz koca kafadan daha farklı bir model. Kendisi Hymer Yellowstone. Daha teknik bilgilerini Burak'tan alalım.
Hiç beklemediğim bir anda.
Herkese merhaba arkadaşlar. Güneşli, güzel bir günden sizleri selamlıyoruz. Yanımda sevgili dostum Burak var. Kendisi aynı zamanda bizim karavanımızın satın alma aşamasında ve seçim aşamasında da yardımcı olmuştu sağ olsun. Onun sayesinde Almanya'da karavan sahibi olduk diyebiliriz. Bugün sizlere onların karavanıyla, onların kısmi zamanlı gezmek için kullandığı karavanlarını tanıtmaya çalışacağız. Merhaba dostum.
Merhaba.
Şimdi bu karavanımızın türü nedir? Oradan başlayalım.
Karavanımız e, Panelvan karavanı. E, Fiat Ducato bazında altı metre kırk uzunluğunda, iki buçuk metre yüksekliği var. Bir de standart genişliği iki metre genişlikte bir araç. E, normal araçtan e, sürünüşü pek farklı değil. E, gayet rahat kullanılıyor. Pek e, bir tek park yeri sıkıntısı bazen yaşıyoruz. O da altı metre kırk uzunluğu olduğu için her standart bir park ebatına sığmıyoruz. Ondan hariç ama gayet rahat kullanılan bir araç.
Ha, otobanda fren oldukça pratik. O halde dilersen dışarıdaki özelliklerden başlayalım. Mesela hemen şuradan yaklaşacak olursak ilk olarak dikkatimi çeken şurada bir basamağımız var.
Evet, basamağımız e, araca daha kolay girebilmemiz için bir e, yapılmış e, Thule'nin e, basamağı. E, daha sonra içeriye girdiğimizde onu detaylı bir şekilde tekrar gösterebiliriz.
Thule demişken o halde Thule ile devam edelim. Onun bir e, güneşliğini görüyorsunuz. Hemen arkamızda gayet kullanışlı. Hatta az evvel rüzgar çıktı. Biz bizimkini kapatmak zorunda kaldık. Kendisi taş gibi de duruyor. Hemen altından devam edecek olursak şöyle içeriden açılabilir kendinden güneşlikli camlarımız olduğunu görüyorum. İki tarafta.
Evet, to- toplam bizim e, her iki tarafta ikişer tane camımız var. E, Dometic'in e, karavana özel yapılmış olan izolasyonlu e, ve gölgeli camlar.
Hı hı.
Artı arka kapaklarda da ikişer tane e, aynı camdan mevcut.
Yani şurada bir led aydınlatmamız var galiba.
O da Thule'nin özel Ducato modeli için yapılmış olan bir tane led lamba var. O led lamba e, içeriden şalterle açılıyor.
Az, birazdan kullanımlarını da göstereceğiz bunların. Daha teknik bilgiye girecek olursak temiz su tankımız ve pis su tankımızın kapasitesi ne kadar karavanımızda?
E, temiz su kapasitesi yüz litre. E, gri suda doğru hatırlıyorsan seksen litre olması lazım.
Şurada sanıyorum bir tanesinin dolum ağzıyla karşılaşıyoruz.
Aynen. Burada e, karavanın su, daha doğrusu temiz su girişi var. E,
Şöyle yakından gösterecek olursak.
Kilitleniyor. Başka kişilere zarar vermesin ya da suyu depodan boşaltmasın diye.
Dıştan ekstra böyle bir koruma kapağı olması mevsimsel düşünüldüğünde de aslında çok elverişliymiş.
Evet.
Şimdi bu karavanımızın şöyle güzel bir yanı var. Instagram'da gördüğünüz bütün o fenomenler, yataktan açılan kapılar falan kendisinde mevcut. Hatta direkt size şöyle de gösterelim. Kapılarımız şöyle. Yattığınız yerden bütün yaz kış dilediğiniz manzaraya kendisini çekip tadını çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bunun aynı zamanda depolama alanı olduğunu görüyoruz. İçeriden de erişimimiz var. Mesela şuradan başlayalım.
Evet.
Bu alan ne için kullanılıyor?
Ee, bu alan bizim özel gaz tüpleri bulunduğu yer. on bir kiloluk, bir tane de beş kiloluk gaz tüpümüz var. Ee, bu özel izolasyonlu gaz e, şartlarına uygun olan bir yer.
Ha, siz burayı kullandırmadınız.
Kanunen
Bu buna özel üretilmiş olan bir alan.
evet. Bu, bu, bunun özel izolasyonu var.
Gaz kullanımı için. Anladım.
Alttan da havalandırma çıkışı var. O yüzden detaylı bir şekilde onu gösteremeyeceğiz şu an. Onun haricinde işte alt tarafta bizim burada depo alanımız var. Sağ tarafta büyük kapak görünen yer, onun arkasında su deposu var. O su depoya üst taraftan ulaşılabiliyor temizlik açısından veya e, revizyondan geçirmek için kullanılması için.
Hı hı.
Onun haricinde işte bir sürü böyle kapaklı ve çekmeceli yerlerimiz var. Burada işte e, kamp alanına geldiğimizde elektrik olsun, su olsun e, olan gerekli olan malzemeler var. Artı işte akşam vakti e, bir ufak mangal mı yapalım yoksa bir ateş yakalım derken e, onun için bulunan birkaç odun var. E, onun haricinde sol tarafta e, tekrar bir tane e, birkaç tane çekmeceli alanımız var. O çekmecelerin içinde işte mangalımız var. E, Bir tanesinde ayakkabılar bulunuyor, e, elektronik eşyalar, kablolar vesaire.
Şu yatağın ortadaki alanı açılabiliyor mu?
İşte seyahat, seyahat açısında, e, seyahat sürecinde daha doğrusu e, gitmek istediğimizde yatakların hepsi kalkıyor.
Kaldırabiliyor musunuz bunu mesela?
Bu ön alanı da yukarıya katlayıp buradan sabitleştirebiliyoruz. Böylece ister, isterseniz bisikletleri içeride taşıyabilirsiniz gideceğiniz yere. Geldiğinizde işte dışarıya alıp yatakları kurup böylece kamp alanına yerleşebiliyorsunuz. Biz onu o şekilde bugüne kadar daha hiç kullanmadık. Çünkü bizim dış tarafta ilaveten takabileceğimiz bisiklet tutacağı var.
Hı hı.
Onunla beraber işte oğlumuzun kendi bisikletlerimizi falan götürdüğümüz e, e, Thule'nin özel bir aparatı var.
Taşıma aparatı.
Aracın sol kısmından devam edelim. Şimdi bir de bu karavanın elektrik kısmı ile ilgili bilgiler alalım. Gördüğüm standart burada dıştan koruma kapaklı yine bir dolum ağzı var.
Çatıda bizim yüz kırk watt piklik bir tane güneş enerji panelimiz var. Bugüne kadar tüm seyahatimizde o panelle ilgili bütün elektrik, e, e, gerekli olan elektriği oradan aldık.
Ve gayet de yeterli. Çok güzel. Burada neyin haznesi bulunuyor?
E, burası işte açabiliriz bir. Paros, dikkat. Burası işte içeriden sonra göstereceğimiz e, mobil tuvalet, daha doğrusu Thetford'un standart karavanlık olan ya da karavan için üretilmiş olan standart e, tuvalet sistemleri. Burada kaseti var. E, kaset dolunca buradan çıkartıyoruz temiz bir şekilde. Onu e, işte seyahate çıktığınız trolley gibi düşünün. Onu peşinizde çekebiliyorsunuz ya da e, bir yerde boşaltıp tekrar temiz bir şekilde buraya kullanıp takabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok temiz bir olay.
Evet.
Pislik falan da yok. Yani insanlar bazen korkuyor ama gayet rahat kullanılan bir sistem.
Hı hı. İçeriden yapmak zorunda olmamak da çok elverişli. Bizimki de böyle yine dışarıdan her şeyi halledebiliyoruz. Ee, gayet elverişli ve pratik oluyor açıkçası. Şuradan devam edelim. Burada bir Truma'nın ağzını görüyoruz. Bunun kullanım amacı nedir?
E, bu Truma'nın egzozu sayılır aslında. Bizim sistem gazlı olduğu için hem e, bizim şofben gaz kullanıyor, artı e, ocağımız da gazla çalıştığı için Truma'nın tüm sistemi ona bağlı.
Hı hı.
O, onun ürettiği gazı da buradan egzozdan dışarıya veriyor.
Dışarıdan farklı olarak bahsedeceğimiz bir özelliğimiz daha var ama onun detayını içeriden size sağlayacağız. Gördüğünüz üzere şurada bir panel daha görüyoruz. Esasen orası açılabilir bir yatak alanı, ekstra bir yatak alanı. Ama onun detay kısmını içeriden sizlere devam edip gösteriyor olacağız. Ee, az evvel bahsettiğimiz yukarıdaki ekstra yatak alanının kullanımını göreceğiz şimdi. Tamamen kurulumu aslında basit, içeriden sabitleme mekanizmaları var. Şu yukarıda gördüğünüz çıt çıtlı kısmı açıyoruz. Direkt sabitleme mekanizmasını çözdükten sonra yukarı ittiriyoruz ve esasen yatağımız kullanıma hazır. Şimdi Burak bize tam olarak günlük bir kullanımda nasıl uygulandığını gösteriyor olacak. Yaklaşık olarak bir dakika sürüyor diyebilir miyiz bu hızlı kurulum için?
Yani ma- maksimum bir iki dakika içinde aslında her şey hazır oluyor. E, yatağımızı yukarıda zaten hazır bir şekilde geçirmiş bekletiyoruz.
Hı hı.
Seyahate geldiğimizde tekrar her şeyi geçirmek zorunda değiliz. Yani çarşaflar, yorgan, yastık her şey hazır. Burada işte mekanizmaları var iki tane.
Hı, sabitleme mekanizmasının bir kısmını görüyorsunuz şu anda.
Bir tane de bu tarafta var.
Evet.
Gördüğünüz gibi ekstra bir emeksiz şeysiz direkt
Böylece üst alan açılmış oluyor.
erişimi sanıyorum depoda bir merdiveniniz var, onunla sağlıyorsunuz.
Evet, onu şu an hazır bir şekilde kurmuştum ama o da dediğim gibi iki parçadan oluşuyor. O iki parçayı birbirine ekleştirip yan tarafta mekanizmayı fixledikten sonra bu da hazır.
Hı hı.
Bu da fazla bir vakit almıyor. Bunu da buraya taktığımızda üst alanımız aslında yaşam alanına dahil olmuş oluyor.
Çok güzel. Şöyle yerden sabitleniyor merdiven. Gayet kolay bir kullanımla sabitleme yuvalarına oturtuluyor ve karşımızda böyle yüz elliye iki yüz değil mi ebatı?
Evet, yani iki yetişkin rahat bir şekilde yukarıda bir yatma alanı oluşuyor.
Gayet yani şu yan taraflarda çadırlarda gördüğümüz havalandırmalar var. Hemen şu yan taraflardan size gösteriyor olalım. Ya esasen bu ev ebatını bahsedecek olursak ya çift kişilik yatak ebatı. Küçük şey bir karavana uyarlanmış özel bir ebat değil. Gayet elverişli aslında.
Evet, araçta zaten dört tane emniyet kemeri mevcut. Böylece dört kişi rahat bir şekilde seyahate çıkabiliyor. Altta iki kişi, üstte iki kişi için konseptlenmiş bir tane araç modeli. Biz üç kişiyle seyahate çıkıyoruz. Bazen ben yukarıda yatıyorum, bazen Umut yukarıda yatıyor.
Diğer detaylarla devam edelim o halde.
Tamam. Şimdi içeriyle devam ediyoruz. Yanımda Segah var. Burak'ın eşi. Karavanın da bir diğer mimarı diyebiliriz.
Merhaba. <laughs>
İçeriye geçiyoruz o zaman. Sinekliğimiz de var. En önemli eşyalardan birisi o sanırım karavanda.
Evet, sinekliğimiz özellikle yazın çok önemli. Genellikle biz dışarıda otururken sinekliğimizi hep kapalı tutuyoruz ki içeriye sivrisinekler girmesin. Şöyle açayım. İçeriye girerken ne yapıyoruz? Basamağımıza basıp şöyle basmak suretiyle içeri giriyoruz.
Kolaylıklar gerçekten.
Evet, burada Paros'u görüyorsunuz. Masanın altında bize bakıyor. Güzel çocuk. Evet, nereden başlıyoruz Nilgün?
Mutfakla başlayalım bence.
Mutfaktan başlayalım. Şimdi burada bir ocağımız var. Onun yanında lavabomuz var. Böyle kapalı olduğunda dümdüz bir alan. Hiç kullanmadığımızda mutfağı bu alanı da böylece kullanabiliyoruz. Üstüne bir şeyler koymak için falan.
Kesmek amaçlı da yemek yaparken belki.
Kesmek için de evet, evet kesmek için kullanabilirsin. Sadece bir tanesini açıp diğerini kapatabilirsin gibi. Burası ocağımız. Lavabo. Şöyle açıp direkt kullanabiliyoruz.
Musluk da çok pratik.
Sonra bütün işte zımbırtıları içine koyup kapağı kapatınca gayet şık, kimse hiçbir şey görmüyor, sünger falan.
Tertemiz bir mutfak. <laughs>
<laughs> Evet. Sonra çekmecelerimiz var burada. En üstten başlıyorum. Bir de böyle kilitleyebiliyoruz araba kullanırken açılmasınlar diye. Burada bizim baharatlarımız var. Şöyle bir lastik var burada. Baharatlarımızı buraya sabitledik.
Şurada kaselerimiz, tabaklarımız falan. Sonra birdenbire aa, bir çekmece daha çıkıyor. Orada kaşıklarımız, çatallarımız falan filan var. Ee, şu süngerleri Burak yaptı. Çünkü Burak araba kullanırken bunların ses çıkarmasına hiç tahammül edemiyor.
Direkt o takıldı benim de gözüme.
O yüzden kendince böyle bir çözüm buldu. Sünger aldı. Boyutlarına göre kesti. E, kafası rahat etti.
Bunu Sarp'la biz de yapacağız mutlaka.
Değil mi? Mantıklı.
<laughs> Kesinlikle kullanışlı.
Burası diğer bir çekmece. İşte tencere, su kaynatmak için süzgecimiz falan, katlanır süzgecimiz var. Tencerelerimiz var. Ekmek kutumuz diyeyim. Çaydanlığımız. Çaydanlıksız olmaz. Çay çok önemli.
Çay kahve karavanda olmazsa olmaz.
Aynen. Burası da kuru malzemelerimiz. Burası Paros'un yiyecekleri. Burada da işte domates konservesidir, işte kinoadır, vırttır, zırttır. Şurada işte şey, atıştırmalık, abur cubur falan.
Abur cuburlar. <laughs>
Burası böyle. Yukarıya hemen çıkayım. Yukarıda da bardaklarımız var.
Emaye bardaklar.
Evet, emaye bardaklarımız. Burada da e, French press, işte e, bal, çaylar falan filan burada duruyor kahvemiz. Bir de evet.
Oldukça geniş bir alanınız var aslında mutfakta dolap olarak.
Evet, küçük görünüyor ama aslında çok şey oluyor.
Yeterli bence.
Evet, bir de şu olay da çok pratik. Bunun üstüne de özellikle yemek yaparken falan bir şey koymak çok pratik oluyor. Ee, bunu şöyle kaldırıp çıkarabiliyorsunuz. Ondan sonra onu buraya tekrar koyup kendinize burada bir çalışma alanı yaratabiliyorsunuz.
Gerçekten çok pratik.
Buna inanabiliyor musunuz? Çok pratik. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz yani. Ee, buraları gösterdim. Burayı tamam. Burada da yine bir şeyler koymak için güzel bir alan.
Buzdolabı falan. Hı hı.
Ve buzdolabı. Buzdolabı da bize yetiyor açıkçası. Her şeyi koyabiliyoruz. Sütümüzü, bilmem nemizi, reçeldir, şudur budur. Şurada buzluğumuz var. Buzluğa da bir büyük kutu dondurma sığıyor. Yeterli. Ee, burada da işte ne kadar ne yiyeceksek biradır falan filan soğutmak için.
Oldukça büyük bir dolap buzdolabı da.
Evet, yani yetiyor bayağı bir.
Öyle karavanlardaki küçük dolaplar kadar küçük değil bence. Ya da bizimki kadar küçük değil sanki.
Yani
Evet.
pratik, evet. Bu, bu boyut bence de çok ideal, çok yeterli.
Evet, yeterli görünüyor.
Geç kuzum. Şimdi dolabın altında bir de, ha pardon Sarp söyle.
Bize artı olarak bize artı olarak bir de çocukla seyahat ettiğinizi düşünecek olursak
Evet.
Evet.
ki geçen sene büyük bir şey de yaptınız, gayet yeterli oldu yazın.
Evet, biz geçen sene dört hafta değil mi? dört hafta bir tatil yaptık. Ee, bayağı sadece karavanla diyebiliriz. Ve bayağı da yetti yani buzdolabı bize.
Hı, İdeal.
Evet.
Aynen. Paros'cum, kuşum. Bir arkaya geç ya da ileri git kuzucuğum. Bir parası arkaya alalım. Şöyle şurada bir çekmece göstereceğim. Sen de mi benimle göstermek istiyorsun? İşte burada da banyo malzemelerimiz. İşte faraş falan filan. E, cam sil, çöp poşeti, bez, sünger.
Onlar var. Şimdi nereyi gösteriyorum?
E, banyo belki.
Banyoyu göstereyim.
Evet, banyo olabilir.
Banyomuzun kapısı böyle açılıyor. Sürgülü kapı. İçeride şöyle bir lavabomuz var. Lavabo açılıp kapanıyor.
Duş için çok iyi.
Ee, duş böyle dışarı çıkabiliyor. Ve bu duşu şu pencereden dışarıya çıkarıp yazın dışarıda duş alabiliyorsunuz. Ya da yine burada şuradaki beyaz perdeyi, şurada bir beyaz perdemiz var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
O perdeyi çıkarıp burayı kapatıp burada da duş alınabiliyor. Bir de şöyle ekstra bir askımız var. Havlularımızı falan buraya asabiliyoruz istersek. Dışarıda kurutma imkanımız yoksa kışın mesela çok soğuk olduğunda ışığını da açabilirmişim.
Hı hı. İçerideki ısıtmayla gayet kuruyordur havlular sanırım, değil mi?
Kuruyor. Tabii yazın gibi çabuk kurumuyor ama kuruyor yani.
Hı hı.
Burada şöyle bir küçük dolabımız var. Gördüğünüz gibi <laughs> boş. Hiçbir şey yok içinde. Ama bu da çok işimizi görüyor. Şöyle bastırıp kapanıyor. Işık da burada. Tuvalette bildiğiniz karavan tuvaleti işte. Yani onun çok anlatılacak ekstra bir şeysi yok.
Kasetli tuvalet.
Şunu da kapatayım da göstereyim. Şöyle kapanıyor.
Dışarıdan.
Şurada bir aparatı var. Açılıyor böyle. Genel. Böyle işte. Bunu da kapatıyorum. Aa, şurada bir de ayna vardı. Onu da gösterse miydim? Çok büyük, çok güzel bir ayna var.
Bence gösterelim.
Özellikle aşırı pratik.
<laughs>
Makyaj yaparken <laughs> çok pratik oluyor.
Kadınların olmazsa olmazı.
<laughs> Ayna. Buyurun. Göründü mü bilmiyorum. Evet, görünüyor aynamız. Aynen öyle. Bu da aynaydı. Şimdi yatağımıza geçelim.
<laughs> Yatak odası.
Yatak da burası. Yatağın büyüklüğü ne kadardı?
bir doksana iki yirmi.
bir doksana iki yirmi.
Biz orayı keseriz.
Ee, <laughs> evet, kesin ben çok biliyormuşum gibi görünsün.
Sen söylemişsin gibi. <laughs>
Bu yatakta biz üç kişi yatıyoruz. Genelde Umut ilk başta üstte yatmak istedi. Hoşuna gittiği için çatı açılıp kapanıyor diye. Ama ondan sonra bizi özledi yukarıda. O yüzden aşağı indi. Yani biz aslında üç kişi yatıyoruz burada ve yayıla yayıla yatıyoruz. Benim boyum bir yetmiş iki ve çok rahat ediyorum yani yatakta. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Umut ortada yatıyor çünkü şurada bir bombemiz var bizim, içeriye giriyor. Ayaklarımız dışarı bakıyor yani eğer biz ortada yatarsak o ortada yatıyor. İşte burada da biz yatıyoruz. Hatta bazen paros bile yukarıya gelebiliyor ama çok nadir, üşürse falan.
Belki kış aylarında.
Dolaplara geçiyorum.
Hı, tabii.
Burası Umut'un dolabı. Buraya komple biz geçen hafta Umut'un dört haftalık eşyalarını sığdırabildik. Yani küçük görünüyor ama zaten çocuk kıyafeti de çok şey olmadığı için.
Bir de yazın üst üste zaten konca ufacık kıyafetler.
Evet, üst üste katlayıp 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 hepsini sığdırıyoruz.
Ee, burada da bir dolap var. Burası benim yoga matım duruyor normalde. Şu an dışarıda olduğu için burada değil. Ee, burada da işte biri benim dolabım, biri Burak'ın dolabı. Burada da nevresimlerimiz var, havlularımız var. Yani gayet sığıyoruz bence.
Hı hı. Arkanda da bir dolap var sanırım.
Şurada da bir dolap var. Burada da derin bir dolap var. Burada da geri kalan sığmayan ne varsa içine koy dolabı. <laughs> Burası da o.
Oldukça büyük dolap var yine.
Evet. Çok şey pratik yani. Sığıyoruz gayet. Şimdi de oturma odamıza bir geçip bakalım. Ne var ne yok. Burada e, iki tane koltuğumuz var dönebilen.
Ben direkt oturuyorum zaten.
Onlar bu tarafa dönebiliyor.
<laughs>
Evet, şu koltuk şöyle de dönebiliyor.
Şu şekilde. Bu tarafa da dönüyor.
Aynen o tarafa da dönüyor. Ve şu masayı açtığımızda orada oturan kişi de gayet güzel yemek yiyebiliyor. Yani şöyle e, oluyor yani. Kışın özellikle dışarıda yemek yiyemediğimiz için içeride pratik oluyor böyle dönerli olması. Şurada zaten iki kişilik yer var. Bu Umut'un normalde seyahat halindeyken yükseltisi. Bunu çıkarıyoruz eğer bir yerde durduysak ve içeride oturacaksak. Ee, onun dışında şu masa açılıyor. Demiş miydim bunu, dedim değil mi?
<laughs> Sıkıntı değil. Ama benim aklıma şey geldi.
Açılıyor.
Şuraya ufak bir tabure koyarak beş altı kişi bile olabilirsiniz.
Evet.
Hani masa katlanıp açıldığı için gayet kullanabilirsiniz.
Evet. Taburemiz de var.
Gelen misafirler için <laughs> gayet kullanışlı.
Arkada depoda. Evet, yapmışlığımız da var zaten. Birkaç kişi böyle toplam dört yetişkin, bir çocuk, bir köpek şeklinde seyahat ettik.
Hı hı. Gayet
Ve o zaman buraya tabureyi koyduk gerçekten. Ee, şey oldu, bayağı pratik oldu. Onun dışında şurada bir iki dolabımız var. Buranın teknik eşyalarının drone'dur, objektiftir, öyle şeylerin olduğu bir dolap. Şurası da ıvır zıvır, Umut'un işte oyunları, ıslak mendil, dezenfektan, ateş ölçer. Çocuklu bir ailenin olmazsa olmaz ürünü, her zaman olması gereken bir ürün.
tıbbi ürünü.
O da öyle bir dolap. Onun dışında şurada bir televizyon var ama biz bu televizyonu hiç kullanmadık.
Televizyonumuz.
Arabayı ikinci el aldığımız için televizyon zaten içindeydi. Ama hiç kullanmıyoruz aslında. İhtiyacımız olmuyor. Hmm.
Belki şey, bir de şu yukarıda ufak bir gözümüz var sanırım.
Evet, şurada bir tane ufak bir göz var. Orada da battaniyelerimiz, işte boyun minderidir.
Hı hı.
Böyle hafif olan ama yer kalmadığı için koyduğumuz bir alan. Çok da güzel, her şey sığıyor yani.
Gayet kullanışlı bir alan.
Çok kullanışlı bir alan.
Sanıyorum dört ayaklı dostumuzun da yattığı ve seyahat ettiği genel alan burası.
İçeride her şeyi gösterdik sanırım. Uyku zamanı.
Evet.
Kendisinde gayet keyfi yerinde görünüyor.
Evet, Paros burada seyahat ediyor ama ona e, sanırım etrafı böyle kapalı bir şey daha almamız gerekiyor buraya. O zaman kendini çok daha korunaklı hissedecek diye düşünüyorum.
Daha sabit durabilir belki.
Evet, aşağıya bakmışken bir de şurada ısıtmalarımız var.
Aha.
Kışın özellikle çok pratik.
Isıtma çıkışları.
Özellikle Paros için bu çok pratik. Üşüyor çünkü geceleri. Şu ısıtmalardan sıcak hava geliyor ve böylece Parosçuk da üşümüyor ve biz de üşümüyoruz. Başka her şeyi söyledim mi?
Sanırım bütün hepsini tanıttık. Zaten depo alanını da göstermiştik. İçeriden tekrar göstermeye gerek yok.
Evet.
Kullanıma dair bütün bilgiler için teşekkür ediyoruz o halde.
Gayet güzel. Evet.
Gayet elverişliydi.
Çok teşekkür ederiz. Rica ederiz Sayın Los Gezginos.
Sevgili dostlar, bugün size farklı disiplinde bir karavanı dostlarımızla birlikte tanıttık. Daha doğrusu onlar tanıttı, biz eşlik ettik olabildiğince. Şimdi Türk tabiriyle söyleyeceğim. Bu arkadaşın sileceğe sıkıştığı miktarı öğrenebilir miyiz? Ne kadara mal oldu size?
Yani şimdi karavanı biz ikinci el aldığımız için azıcık daha uygun fiyata aldık. Liste fiyatı e, Hymer'de yetmiş üç bin euroydu. Üstüne işte birkaç ekstralar geldi. İşte navigasyon sistemi, güneş enerji paneli falan filan derken ortalama yetmiş dokuz bin euro, ya seksen bin diyelim. Şu an burada durduğu gibi.
Hmm.
Ee, biz aracı iki bin yirmi ortasında yet-, e, altmış dört bin, altmış dört bin almıştık.
Peki sizin aldıktan sonra deneyimleyip keşke dediğiniz ya da bunu değiştirseydik dediğiniz bir deneyiminiz oldu mu şu ana kadar?
Biraz konfor açısından azıcık sıkıntılı o, olması arkada oturan kişi.
Hmm.
Ko-, koltuk biraz çok dik.
Ay evet.
Yani uzun süre, evet, ar-, a-,
Masanın önündeki koltuktan bahsediyorum.
Oturma alanı.
Umut'un oturduğu masa.
Tamam.
Orada biraz dik, e, oturuyorsun. O uzun yolda birazcık rahatsız edici olabiliyor. E, ondan hariç ama bugüne kadar şimdi
Evet, bir tek televizyon fazla işte dediğim gibi.
Ama da çok yer
O da opsiyonel.
Evet, o zaten rahatsız
kaplayan bir şey değil zaten.
Doğru.
eden bir şey değil.
Evet, hani istediğiniz zaman.
hatta sökmeyi bile planlıyoruz.
Hmm, kullanımı yoksa aslında mantıklı. Mesela biz de aldıktan ilk başta e, alan endişesiyle hatırlarsan Alkoven'le bakıyorduk şeyde. Hatta bizim aldıktan sonra da ilk dediğimiz o oldu. Acaba dedik belki Alkoven yatak kısmına pek ihtiyacımız yok mu? Çünkü arkadaki depolama alanı bizim gani gani mükemmel, dağınık ve kötü kullansam da <laughs> gayet yeterli oluyor.
Kesinlikle. Bence hala gerek yok.
Evet. İşte.
Hatta belki şu açılma kısmı daha pratik yani istediğin zaman aç kullan, istemediğin zaman kapat.
Evet.
Boşuna hani şurada büyük bir yüksek bir alana gerek yok yani.
Doğru.
Yük açısından, e, biraz limitteyiz.
Ha, onu söylemişler.
Hı, evet, doğru.
Çatı açılır olduğu için, e, yük kısmı birazcık daha fazla. Yani aracın komple, e, sıfır bir şekilde, yani depolar dolu, sürünür bir şekilde, e, tartıya çıktığımızda ortalama otuz, yani üç bin elli kilo, yani ekten dört yüz elli kilo ilave edilebiliyor. Bizim için yetti. Yani tartarak zaten herkes biliyor. Yani aracın içine konulan her şeyi teker teker tartıp bir öğrenmek amaçlı.
Evet, çok mantıklı aslında.
Ee, Normalde yetti ama aşırı fazla da bir şeyler yükleyip götürme şansınız olmuyor işte.
Ya düşünerek yüklemek lazım belki o açıdan.
Aynen, araç biraz büyük olduğu için, normalde altı metrelik araç olunca bir de kapalı kasa olduğu için dışı komple çelik kasa, çelik kasa ağır olduğu için mecbur olarak kilodan kaybediyoruz.
Evet. Bu videoda da size farklı bir disiplini göstermeye çalıştık. Ekleyeceğimiz bir şey yoksa ee, evet.
Çok çok teşekkür edelim bence emekleri için, <laughs> zamanları için.
Rica ederiz, rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Kanalımızda bize değer ayırdığınız için.
Seve seve.
<laughs>
Evet.
<laughs> Devamını bekliyoruz.
Tekerlekli evinizi bizle paylaştığınız çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Bizim için de bilgilendirici oldu esasen.
Evet.
Olası bir disiplin değişikliği yapmak istersek gayet güzel bilgiler de aldık bugün. Tecrübe de sahibi.
Umarım izleyenler için de aynı şekilde olmuştur.
E, o halde mahşerin üç atlısını buyurun. Girizgahtan yapın.
<laughs> Her zaman unutuyorum ki biliyorsunuz.
Yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Başlayalım, evet. Ne yapıyoruz başka?
<laughs> Beğeniyorsunuz.
Yorumdan sonra ne yapsınlar?
<laughs> Segah'la devam ediyoruz.
<laughs> Beğeniyoruz, yorum yapıyoruz.
<laughs> Üçüncü neydi?
Ee, Instagram'da e, eğer abone olursanız, ne oluyordu? Instagram'da takip ediliyordu, pardon.
Takip ediyoruz.
<laughs>
YouTube'un bir şeyi daha var. Ben de unutuyorum.
Paylaşma.
Ee,
<laughs> Paylaşıyoruz.
Bir de
paylaşın.
Zili açıyoruz.
Oo, bunu hiç söylemedik. Çok iyi.
Evet, bu, bunu
<laughs>
Aa.
unutuyorduk. Bildirimleri açarsak da güzel olabilir. Videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.
O halde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.